<laughs> Çekiyor muydun? Ya çekseydin ya. Çeksene oğlum. Oradan kesip o, o eklerdik onu. Tamam. Yok, norm şey normalde şey yapabiliyor muyum? Görebiliyor musun abla? Daha küçük mü vereyim?
<laughs> Yani var ama yani net değil.
Net değil. Yani şimdi yok.
Evet.
Test ederken e, bunu göstermeyi planlıyorum da istersen daha küçük de var, onu da gösteririm.
Hı hı. <laughs> Bu iyi.
İyi mi bu? Tamam, göremiyorsun değil mi sen bunları şimdi?
Yani var siyahlık beyazlık ama net değil.
Böyle şeyler.
Hı hı.
Tamam, net değil. Güzel, tamam. Bunu tester olarak kullanacağız. Bu şeyi. Tamamdır.
Tamam.
Dur ya, ben daha küçük göstereyim ki zorlayayım seni. Dur sen. Bu, bu biraz büyük. Sen bunu göremiyorsun ama ben sana daha küçüklerini göstereceğim. Evet, zorlayacağım seni biraz. Ya bak, o yazı yazı değil. Aha bak şimdi bak. Aha bak. Şuralara bak. On, on, onları okutacağım sana, tamam?
İyiymiş. Okuyabilirsem.
Okuman için yaptık zaten. Hadi bismillah. Hazır mısın abla?
Hazırım.
Başlayacağız şimdi. Tamam.
Tamam.
Takıyorsun. Nasıl görüyorsun onu söyleyeceğim. Görmesen bile söyleyeceksin. Tamam. Çünkü görmezsen onun çözümüyle alakalı tekrar bir video çekeceğiz. Gayet şeffaf. Görüyorsan görüyorsun. Görmüyorsan gör. Görmediğini de söyleyeceksin. Tamam. Biz daha sonrasında o e, görmediğinin çözümünü de yaptıktan sonra ikinci bir video çekeriz. Hiç önemli değil. Tamam. Yani görmüyorsan görüyorum deme. Görüyorsan görüyorum de. Başlıyorum. Tamam. Merhaba, ben Optisyen Emre Şener. Bugün Hatice ablayla beraberiz. Hatice abladaki ee, farklılık şu diyeyim. Numaralarımız gereği zaten oldukça yüksek. Ee, kendisi mix astigmata sahip. Ee, ve üç buçuk numara sırf astigmatı var. Bir dakika. Ben reçetesini alayım. Numarasını okuyacağım. Merhaba, ben Optisyen Emre Şener. Bugün yine uzak orta yakın olarak adlandırdığımız progresif camlarla ilgili bir videomuz olacak. Ee, Hatice abla bugünkü konuğumuz. Ee, Hatice abla gözleri oldukça hassas olan bir hastamız. Daha öncesinde tek odaklı da yaptığımız bir hastamız. Küçük bir bir veya iki, iki aks kaymasında bile, ayarı bozulduğunda mesela kaymasında bile kendisi onu tespit ediyor e, ve rahatsız oluyor. Tekrardan geliyor, ayarlıyoruz vesaire. Yani şu demek istediğim şu. Aks konusunda bile Hatice abla çok çok hassas biri. Gözü oldukça hassas. E, ve biz kendisine progresif yaptık. Uzak, orta, yakın yaptık. E, numaraları gereği de artı iki buçuğa eksi üç sağ gözü, artı üç yetmiş beşe eksi dört buçuk sol gözü e, ve yakınları sağ artı üç buçuğa eksi üç, sol artı dört yetmiş beşe eksi dört buçuk. Bu numaralara haiz bir. Gözleri hassas, bir iki derece aks kaymasında bile e, kendisi problem çekiyor, bu iki. E, artık yakın kullanıcısına adaydı.
Yakını göremediği için ikinci bir gözlük gerekti. Daha öncesinde tek bir uzak gözlükte, daimi gözlükte görebiliyorduk yakını vesaire. Ama şimdi yakın gözlüğü gerekti. Kendisine böyle bir şey teklif ettim. Hatice abla baştan ya ben işte acaba kullanabilir miyim, kullanamaz mıyım vesaire gibi konuştuk, sohbet ettik. En sonunda eşi Bayram abi, kendisi, ben üçümüz bir karara vardık. Progresif yapmaya karar verdik. E, durum biraz riskli. Neden? Çünkü Hatice abla tek odakta bir iki derece aks kaymasında bile rahatsız olan biri. E, progresif yaptık. bir altmış yedi indekste yaptık. E, mükemmel bir antirefleks kaplamayla yansımayı da aldık. Şimdi teslimat aşamamıza geldik. Bir on gün bekledik değil mi Hatice abla? on gün civarında bir bekledik. Bir bakalım. E, teslim edelim. Hatice abla bizi nasıl görecek? Yakını nasıl okuyacaksın? Tamam mı? Heyecanlısın değil mi abla?
Evet.
Değil mi? Tamam. Evet. İlk takıyorsun. Bizde adettir. Takar takmaz ilk bana bakacaksın. Nasıl görüyorsun? Söyle bakalım bana. Nasıl görüyorsun abla?
Güzel.
Güzel mi?
Evet.
Şöyle bir etrafa bakar mısın? Bayram abiye bak. Evet asıl.
Evet.
Nasıl görüyorsun?
Güzel.
Alanın nasıl abla, görme alanı?
Gayet iyi.
İyi değil mi?
Hı hı.
Seni böyle kısıtlayan bir şey yok.
Yok.
Geniş görüyorsun.
Evet.
Ee, alanın vesaire seni daraltmıyor değil mi?
Normal. Hayır.
Zaten görme alanı en genişlerinden yaptık.
Hı hı.
Şimdi bu bir.
Evet.
Gelelim okumaya. Senin en çok yaptığın şey. Bak bakalım.
Nereye okuyayım?
Şimdi şuraları görürsün zaten. Tamam mı?
Evet.
Şurayı da görürsün.
Hı hı.
Şurayı görebiliyor musun?
Evet.
Burayı görebiliyor musun?
Evet.
Şurayı görebiliyor musun?
Evet.
O bak şu, şu Hatice abla prospektüs yazısı. Bu da onun yarısı biliyor musun?
Evet.
Bak şimdi nereyi görüyorsun sana göstereceğim. Çıplak gözle bak bakalım oraya. Bak bakalım oraya.
Evet. Güzel.
Gördüğün yazı bu. Yani bu yazı senin hayatın boyunca hiçbir şekilde karşına gelmeyecek.
Hı hı.
Şu da prospektüs yazısı.
Evet. İlaçlarda olan.
İlaçların evet prospektüs yazısı. Onun puntosunda.
Hı hı.
Bu kadar küçük yazıları bile okuyabiliyorsun.
Evet.
Şimdi bir de ayağa kalkalım. Bakalım. Bir sıkıntı var mı?
Kalktım.
Yürü abla.
Bir sıkıntı yok. Hani e, çukurlar falan yok.
Çukur falan yok değil mi? Gayet güzel görüyorsun.
Çok güzel. Evet.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Güzel. Korktuğun kadar var mıymış?
<laughs> Yok.
Yokmuş değil mi?
Evet.
Yani tek odaklı da dahi bir iki derecede aksta biliyorsun abla.
Evet.
Sürekli ayar yapmaya geliyordun.
Hı hı.
Yaptırmaya geliyordun ama ee, çok şükür ee, bir Yapılan muayene iki, alınan cam üç, e, az buçuk bizim de bize payımız var yani hani biraz daha böyle güzel.
Evet. Atlattık. Evet. Dört. <laughs> Emre Bey.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, çok şükür görebiliyorsun artık.
Evet. Hı hı.
Ee, yakında da sıkıntın yok. Ee, biraz tereddüt ediyorduk ama çok şükür gördüm. Uzakta da sıkıntın yok, yakında da yok.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Full H D gibi oldu.
Full H D. Çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun ablacığım.
Teşekkür ediyorum.
Güzel günler kullanın. Sizden istirhamım şu, ayda bir gelip bir bakım yaptırmanızı sizden istirham ediyorum. E, ufak tefek e, ayarları dahi bozulmadan gelirseniz e, sıkıntı yaşamamış olursunuz. Her zaman bakım için bekliyoruz.
Tamam. Hı hı.
Tamam Bayram abi.
Tamam. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Güzel günlerde kullanın. Hayırlı uğurlu olsun abi.
Teşekkürler.